Lira fazla faiz alacaktı. Şimdi Engin'in yatırdığı paraya x dersek x çarpı otuz çarpı bir yıllık faiz yatırıyor. Bu kadar faiz gelir. yüzde kırk beş olursa x çarpı kırk beş çarpı bir bölü yüz kadar faiz gelir. Aradaki fark doksan lira. kırk beş x'ten otuz x'i çıkarırsak on beş x bölü yüz eşittir doksan. Buradan sadeleştirdiğim zaman x'i altı yüz olarak buluyorum ki bu da zaten cevap. Bankaya yatırılan para A lira olsun. yüzde otuz iki faiz oranıyla bir yılda otuz iki çarpı bir bölü yüz eşittir küçük a. yüzde yirmi dört faiz oranı üzerinden ise a çarpı yirmi dört çarpı bir bölü yüz, o da neymiş? A eksi yirmi dört. Her iki tarafı birbirine bölersem a'lar gider, yüzler sadeleşir. otuz iki bölü yirmi dört, o da altıya bölersem, pardon otuz iki bölü yirmi dördü yazalım. Eşittir a bölü a eksi yirmi dört. sekize bölersem dört, sekize bölersem üç. üç a eşittir dört a eksi doksan altı. Buradan a'yı kaç olarak buluyoruz? doksan altı olarak buluyoruz. Tabi bize büyük A soruluyor. Yatırdığımız para büyük A'ydı çünkü. A çarpı otuz iki bölü yüz eşittir doksan altı olduğuna göre buradan A'yı üç yüz olarak bulmuş oluyorum. Şeker oranı yüzde yirmi beş olan kırk beş kilogram un şeker karışımının dört bölü beşi alındığı için içindeki un şekeri ayırmadığımızdan kırk beş kilogramın dört bölü beşini hesaplayalım önce. O da otuz altı kilogram yapar. otuz altı kilogram işte, e, saf madde miktarı bölü toplam madde miktarını bulmam gerektiği için otuz altının yirmi beş bölü yüzü şeker artı on dört kilogram un şeker karışımında yüzde ellisi şeker. Bu saf madde miktarı bölü toplam madde miktarı da otuz altı artı on dört olacak, eşittir A bölü yüz diyoruz. Buradan A'yı bulduğumuz zaman soruyu çözmüş olacağız. Sadeleştirdiğim zaman dokuz artı yedi kaç yapar? on altı. Aşağısı da elli. Buradan iki ile genişlettiğim zaman otuz iki bölü yüz, yani yüzde otuz iki. Tuz oranı yüzde yirmi olan tuzlu sudan otuz litre su buharlaştırılırsa yeni tuz oranı yüzde otuz oluyor demiş. Şimdi burada başlangıçtaki tuzlu su miktarına x dersek Saf madde miktarı yani tuz. X'in yirmi bölü yüzü tuz. Tuz miktarı değişmediğinden dolayı saf madde miktarı değişmiyor. Toplam madde miktarı ise otuz litre su buharlaştığından dolayı x eksi otuz oluyor. Ve son durumda tuz oranı yüzde otuz olacakmış. Buradan x'i arıyoruz. Şurada sadeleştirmeler yaparsak, içler dışlar çarpımı yaparsak, işte x bölü beş çarpı on çaprazlama çarpımları eşit üç x eksi doksan olması lazım. Buradan da iki x'i sağ tarafa, doksanı sol tarafa atarsam x'i doksan olarak bulmuş oluyorum. Ağırlıkça yüzde yetmişi un olan yetmiş kilogramlık un şeker karışımına, yani yetmiş çarpı yetmiş bölü yüz kadar un var içinde. on dört kilogram un katınca un miktarı, toplam madde miktarını da aşağıya yazıyoruz. yetmiş artı on dört eşittir A bölü yüz dediğimiz zaman A'yı bulduğumuzda soruyu çözmüş olacağız. Sadeleştirelim. kırk dokuz artı on dört bölü seksen dört oluyor. Oradan altmış üç bölü seksen dört eşittir A bölü yüz. Her ikisi de yirmi bire bölünüyor. yirmi bire böldüm üç, yirmi bire böldüm dört. dört de yüz sadeleşti yirmi beş. A buradan yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş olarak bulunmuş olur. yirmi kilogram tuzlu sudaki tuz oranı yüzde on altı ise yirmi çarpı on altı bölü yüz tuz var. Tuz miktarı değişmiyor. Toplam madde miktarı değişiyor. yirmi kilogramda X su buharlaştığını düşünüyorum. yüzde yirmiye çıkması lazım. Buradan X'i bulmak istiyorum. yirmi ile yüz sadeleşti. beş. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Buradan da yine beş geliyor. Burası bir. on altı bölü beş çarpı beş on altı yapar. Eşittir yirmi eksi x. Buradan da x'in dört kilogram olduğunu bulmuş oluyorum.